Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan Yeşil. Bugün sizlerle birlikte Rope Rocket oynayacağız. Ve gördüğünüz gibi askeriye askeriye saldıracağız arkadaşlar. Silahlarımız burada. Ee, şapkanı oradan çeksem mi? Dur. Bir dakika arkadaşlar. Reklam gelip gelip duruyor da ben internet açık mı? Yok. Neyse. E, dur dur shotgun shotgun. Tamam oldu. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bu e, bu uçabiliyor. Bunu birazdan göstereceğim zaten. E, bu böyle yumruk atabiliyor. Bu da uçabiliyor. Bu daha güzel bence benim için de. E, sonra bu elektrik yapıyor. Bunu kullanırım herhalde. Alalım da. Sonra bu lazer atıyor arkadaşlar. Bu kaykay zaten ya da biliyorsunuz. Ve bir tane daha bir şey var. Süper kahraman. Bu da yani enerji harcıyor. O yüzden ben bunu kullanmayacağım. Da e, silahlarımız var. Gördüğünüz gibi. Bir yapayım size. Gördüğünüz gibi elektrik yapıyor ve attığında e, şey oluyor arkadaşlar. Hmm, neydi? Böyle herkes e, iskelete dönüyor, dönüşüyor yani. Buradan da arkadaşlar böyle şey yapabiliyoruz. Sadece buraya basmanız yeterli. Ama paraşüt atlayacağımız için bunu ben kaldıracağım. Ben ben bunu kullanacağım ya. Hı, sizce? Güzel. Bence arkadaşlar bu mu güzel? Bakın. Bu mu güzel yoksa bu mu güzel? Ay dur, bunu bir kaldırayım. Yoksa bu mu güzel? Bence bu daha güzel. Değil mi? Eğer hangisi güzelse e, yorumlara yazabilirsiniz. Paraşüt kullanılır duruma getirelim. Buradaki her şeyi fullleyelim. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Ama öncelikle e, uçağımı getireceğim. Uçağı getirdiğini e, buradan şey yapabiliyoruz. Bak burada bir sürü bir sürü şeyler var. Bunlar paralı. O yüzden bunu yapamıyorum ben ama olsun. Bu uçağımızı koyacağız. O yüzden ben videoyu durdurup hemen geliyorum.
Durduramam. Evet arkadaşlar, uçağımı getirdim. Şimdi biraz daha geri gidiyoruz. Geri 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 geri. Burada yalnız ateş edebiliyorsunuz böyle. O zaman kalkışa geçelim. Evet evet evet. evet. Ben daha yeni çektim. Hemen uçaktan atladım yanlışlıkla. Neyse. Evet. Zaten göründü şu anda. Şey açık mı? Yine video, yine video. Reklam işte. Neyse ne. Aa, ben bunu almadım. Bunu almadım. Üf, bu nasıl güzel yakışır değil mi? Ben altını yapacağım çünkü altın hasar vermiyor gibi. Yani kostümler hasar da vermiyormuş. Bunlar etkiliyormuş. Ee, neyse şimdi paraşütümüz çıktı. Tamam, nice. Ben ne yapacaktım? Unuttum ben. Ha. Ha şey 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 yapacağım. Hı. Ee, hı. Bu da tamamdır. Lazer de kullanabilirim ama kullanmayacağım şu anlık. Ee, okullar tatil oldu arkadaşlar. Sınız yani, iyi misiniz ya? Ben konumu şey yapayım da benim uyularım oluyor. Biraz daha yükseleceğim. Ondan sonra aşağı atlayacağım. Paraşütümü açacağım. Bakın burada arkadaşlar şey pavyon gibi bir yer. Burayı da gösteririm ama önce burayı yapacağız. Önce minigunla dalacağım. Çünkü minigun en şey yani. Yani ben bir dakika ya. Sadece ben bak, bu dursun. Tamam mı? Shotgun, shotgun zaten açık değil. Tamam. Sen de dur. Tabanca da dursun. Tamam, o kadar. Ne? Yapmışım.
Aynen, tamam tamam oldu. Hemen paraşütümüzü açalım buradan. Bunun değişik paraşütleri de var da görünür olarak sadece bu var. Öbürleri niyeyse görünmüyor da. Hayır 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 hayır. hayır. Evet evet. Tamam tamam, oraya gir oraya. Oraya gir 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 gir. Evet, başladık şimdi. Bakın arkadaşlar. Tam yere mi yapmamız? Olmuyor ya. Aa bak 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 arkadaşlar. Yalnız burada arkadaşlar e, şey de var. Böyle gece de oluyor. Bunun öbür versiyon daha da güzeldi ama. Olmadı. Bir dakika hemen ben bunu bir kapatayım da. Artık zamanı gelmişti. Değil mi? Aç abi buraları aç. Aç buraları. Bir dakika, bunun uçuş şeyini alayım. Aa, öldüm. Arkadaşlar öldüm. Olamaz. Ya niye ki? Allah kahretsin ya. Uf. Lan oğlum biz burada şey yapıyoruz. Sen hala şey yapıyorsun ya. Arıyorsun bizi. Uf, arkadaşlar öldük ya. Arkadaşlar arkadaşlar araçları göstereyim bari. Yeni gelen araçları göstereyim. God. Bakın bu var bir tane. Nerede? Nereye düştü? Oğlum düşe düş oraya mı düştüm ya? Arkadaşlar bu, bu araç çok ama çok hızlı gidiyor. Yani bakın test edelim de oyun biraz kasıyor niyeyse. Bilmiyorum. Bakın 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 bakın. Uf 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 uf. Uf, ne hızlı lan. Yani düz, düz alanda daha da hızlı gidiyor. Yani düz alanda daha hızlı gidiyor. Şimdi öbür e, arabamıza geçelim. Buradaki bunu ve bunu da göstereceğim arkadaşlar. Tank var zaten de bunun rengi aynı arkadaşlar. Bunu da gösterelim size. De, nerede?
Atla atla. Yalnız bu susturucu herhalde değil mi? Susturulmalı. Minigun'u da size göstereceğim. Bu aracın da arkadaşlar ateş modu var. Kendi mermimizi harcamıyoruz. Aha. Neyse şimdi öbür araç. Ben öbür aracı git.